Efendim selamun aleyküm. Bugün yılın son günü 30 Aralık 2024. Yarın itibariyle artık yılın son gününün sonuna gelmiş oluyoruz. Hatta bugün Yorumlu Yorum'un 2024'ünün son yorumlu yorumu. Şimdi 28 Aralık'ta Bahçeşehir Spor Salonu'nda AK Parti İl Başkanlığı Kongresi yapıldı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun da şimdi bu kongrede 600 tane delegenin 400 tanesi oy kullandı. Çok ince nüanslar var burada. Yani 40 kişilik yönetim kurulu var. Efendim. Ama o tribünler halka açılan, partililere açılan, üyelere açılan tribünler bomboş. Bir. Ya arkadaş, şimdi siyasette insanları harekete geçirip yani böyle desteklediği insanlar, benim desteklediğim bir insan var. Efendim bunun yanında olalım diye bir anlayış vardır. Her siyasette bu vardır. 40 tane yönetim kurulu üyesi var. 600 tane delegesi var. Efendim bu 40 kişi 30'ar kişiyle gelse 1200 kişi yapar. Peşinde 30 tane partili veya vatandaş olmayan bir adamın o listede ne işi var derler adam. Ve bu işten memnun olan yok. Eski partililerden memnun olan yok, efendim eden de yok, eyleyen yok. Yani bu 3 senede bir yapılan düğün gibi, bir bayram gibi, bir şölen gibi bir şey. Ama AK Parti Düzce'de şölen yerine, efendim bayram yerine bir cenaze evi gibi veya bir yas evi gibi bir kongre yaptı. Hasan Şengüloğlu'nun 3 yıldan beri ektiğini 28 Aralık'ta salondan biçti. İşin enteresan yönü şu. Düzce'mizin ablası var. Düzce milletvekilimiz var. Ayşe Hanım, Ayşe ablamız var. Kadın Kolları Genel Başkanı'nın olduğu, milletvekili olduğu kongrede veya Düzce'de en az kadının olduğu bir kongre yaşadık. Hiçbir aksiyon kalmamış, reaksiyon kalmamış, heyecan kalmamış. Niye? Çünkü eskiden, önceden ki il başkanı kim olacak? 3-4 tane isimler. Yönetime kimler girecek? Nasıl girecek? Nasıl gidecek? Yani bizim insanımız girsin veya şu olsun, bu olsun. Bir heyecan, bir reaksiyon olurdu. O da yok.
Şimdi gelelim işin arka planına. Arka planında şu var. Şimdi siyaset insanları birbiriyle buluşturma, uzlaştırma, kaynaştırma sanatıdır. Aynı zamanda dost edinip muhalifleri dost sıfatına getirmek, hani düşman olacakları da dost statüsünde, yani kendini inandıracaksın, sevdireceksin, siyaset yapacaksın. Şimdi ben her ikisini de bir değerim var, kıymetim var da çok enteresan bir şey var. Turan Akdoğan bugün itibariyle hakem kurulu üyeliğinden istifa ettiğini öğrendik. Turan Akdoğan'ın 5 yıldan beri AK Parti'nin yönetiminde. Şimdi bunu yönetimden almışlar, öyle uygun görmüşler. Efendim şeye vermişler. Hakem, Demokrasi Hakem Heyeti Kurulu Başkanı üyesi neyse. Ancak bunun yanında yıllardır çalışmış efendim. Daha sonra da itilafa düşmüşler veya başka bir. Hemen yanında bir Erdem Yamaç var. Aynı sektördeler. İkisi de kırtasiye işinde çalışıyor. Birbirlerini de sevmiyorlar. Karakolluk olmuşlar, etmişler, eylemişler. Şimdi bu onların meselesi. Ama bunların bir tanesi siyasette partiye 5 yıl emek vermiş. Diğeri de efendim mücadelesini vermiş, oraya yer edinmiş. Şimdi birini darıltırken birini biriyle barışmak. Birini ağlatırken birini efendim güldürmek. Erdem Yamaç'ı efendim Hasan Bey İl Yönetim Kurulu üyesine almış. Ne kadar enteresan ya. Ne kadar enteresan. Yani yaklaştıracaksın, uzaklaştırmayacaksın. Kolaylaştıracaksın, zorlaştırmayacaksın. Sevdireceksin, nefret ettirmeyeceksin. Birini sevgi, birini nefret. Efendim. Bu ne kadar olur? Ne kadar doğru? Yani iki tane aynı sektörde esnaf, biri 5 yıldan beri emek veriyor. İşin bir başka boyutu da Turan Akdoğan'la Faruk Özlü bir akrabalığı var. Ya yani bu listede demek ki Faruk Özlü'nün ekibi tasfiye edilmiş. Buradan bu çıkıyor ortaya. Efendim. Diğer taraftan baktığınız zaman Seda Kuşçuoğlu listeye girmiş. Nasıl? Efendim. Bu Necla Erdoğan'la beraber o Ercan Katırcıoğlu'nun odasına giren, kapıları kapatan, orada ifade almaya giden tabiri caizse veya haddini bildirmeye giden. Artık bilemiyoruz ne olduğunu da. Tabii idari soruşturma devam ediyor orada. Belki de haklılar, onu da bilemiyoruz. Yani Ercan neyi hak etti de oraya geldiler, onları bilmiyorum. O baskına muhatap olan Seda Kuşçuoğlu da ödüllendirilmiş. Aferin, çok iyi yaptın dercesine.
Ha Ercan Katırcıoğlu neye layık neye değil onu zaman gösterecek. Çünkü bir duruş yok adamda da tabiri caizse yani. Söylemiyle eylemi efendim iletişimiyle icraatı birbirine uymuyor. Ercan Öztürk iyi niyetiyle, samimiyetiyle ben Allah dünyada hani Turan Akdoğan Bey'in partili noktasında, AK Parti noktasında ve dava noktasında dünya ahiret kefaretinde ben varım gördüm. Aynı şekilde Ercan Öztürk de öyle. Mücadeleci bir gelmiş, bir yere gelmiş. Ercan Öztürk bu işten memnun değil. Ben de biliyorum. Faruk Özlü de bu işten memnun değil. Yani bu listelerden bahsetmiyorum. O salonun baykuş gibi olmasından memnun değiller. Düzce'yi yönetecek olan, hani şu anda bunların yapacak olduğu ilk işlerden bir tanesi bürokrasi noktasında tasarruflarda bulunmak. Salona 1000 kişiyi getiremeyen adam, efendim yanında 3 tane adam, bunlar nasıl bir karar verecek? Düzce'nin kararını nasıl verecek? Şimdi şöyle veriyorlar kararı. Aslında Ercan Öztürk çok samimi bir arkadaş, iyi bir Düzce evladı, iyi bir milletvekili. Yani iyi bir insan her şeyden önce. Şimdi Ercan Öztürk'le Hasan Şengüloğlu Düzce sanayisine gidiyorlar. Sanayiye gidiyorlar. Esnafın Düzce Belediyesi'nin yapmış olduğu bir tebligat var. Mart ayının sonuna kadar çıktınız, çıktınız, çıkmadınız, elektriğinizi keserim, suyunuzu keserim. İşte kentsel dönüşüm bir şeyler var tabii orada. Onun da yasal olmadığı söyleniyor ya. Oradan bir açıklama gidiyorlar, bir açıklama yapılıyor. Sosyal medyada bombardımana tutuyorlar adamı. Ercan Öztürk'ün samimiyetine ben inanıyorum. Ve orada bir şey daha oluyor. Diyorlar ki, orada sanayiye gittiğiniz zaman sanayide bir demirciler odası başkanı var. Esnaf odası başkanı var. Mustafa Kayıkçı. Hiç kimse yok ama bunlarda. Gidiyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm. Bir heyet oluşturun. Sizi Murat Kurum'la, Sayın Bakan'la görüştürelim, çözüm üretelim. Peki nasıl bir çözüm üretilecek orada? Arsa değeri olarak şu anda eski sanayideki bir yer 16 liraysa tasarruf edilen, yapılacak olan diğer sanayideki yerin metrekaresi 1 lira. 1'e 16. Nasıl bir adalet sağlanacak orada? Bir adalet sağlanmalı. 1'e 16 bir değer kaybı var. Şimdi Sayın Kurum daha önce bir istifa etti, daha sonra gene geldi ama bakanlığı döneminde burası zaten görüşüldü. TOKİ'ye verildi. TOKİ ihale etti. İhale iptal oldu. Evet.
Şimdi bunu bilmeden siyaset yapılır mı? Daha ne gidilecek? Gidildi, bir aşamadan geçildi. Hiç gidilmemiş diye ki. Ve burada o iyi niyetle atılan adımların bir de hepsi bir anda bertaraf oluyor. Burada Demirciler Odası Başkanı var. Ve Demirciler Odası Başkanlığı yapıp da Düzce Esnaf Odaları Başkanları var, Mustafa Kayıkçı. Geçtiğimiz efendim şeyde basın toplantısında ve bugünkü yapılan basın toplantısında ne olmuş? Yok. Neredesin? Mustafa Kayıkçı neredesin? Milletvekili geliyor, yok. Milletvekili zaten bu oda başkanlarını aramıyor. Veya buradaki kim işin sahibi. Ama buradan özellikle Murat Geçici'yi tebrik ediyorum. O kadar esnafı tek vücut yapmak bir erdemlik, bir adamlık, bir doğruluk, bir inanç vesilesidir. O kadar insan toplanmış ve biz daha önceden röportaj yapacağımız deyince bizim başkanımız açıklama yapacak. Hiçbir röportaj yapmayacağız dediler. Yani herhangi bir fikir beyan etmeyeceğiz dediler. Burada esnafın istediği şu, kısaca bizim yerimizin hakkıyla beraber mağdur olmayacağımız bir şekilde bize ödeme planı çıkarılsın. Bu da Yusuf Taşan, eski belediye başkan yardımcısı, aynı zamanda Turizm Derneği Başkanı beni aradı, dedi ki buradan şunu söyle, benim ismimi de söyle dedi. Düzce'yi Düzceliler haricindekilerle idare etmeyelim. Dışarıdan gelen idarecilerin Düzce'ye katacağı bir şey yok. Bunu söyler misin dedi. Bir vatandaş olarak benim ismimi kullanarak söylüyorum. Evet, ben de katılıyorum. Şimdi bu işin başında, bu işin sürecinde başlatan bir yer vardı. Bir uzlaştırma ne oldu? Kofti. Gitti. Bir şey yok. Efendim. Şimdi siyaset noktasında Mustafa Keskin il başkanıydı. Ve o sanayinin esnafı. Bu halde süreç başlarken de bu vardı. Bunu siyaset de çözmez. Bunun çözüleceği makam belediye ile esnafın, oradaki odanın ortak ittifakı. Hani gölge etme, başka ihsan istemem derler ya. Buradaki aracıların işi çok bildiğini zanneden, dışarıdan ithal gelen iş takipçileri, çantacıların yapacağı bir iş yok. Düzce kendi dinamikleriyle, yerel dinamikleriyle bu işi çözmeli. Bir de bu tamam, herkes kendine göre kendi gardını aldı. İşin doğrusu bazen bana diyorlar ki Faruk Özlü'yü çok övüyorsun, çok da yeriyorum ben onu. Şu kağıtları göndermesi ne kadar yanlış bir şey. Hukuki olmayan. Yanlış, bana göre yanlış. Ha, doğru diyen vardır, eğri diyen vardır. Ama ortalık bir karıştı.
Doğrusu ne bu işin? Doğrusu Faruk Özlü bir sene iki sene önce gitti, bunların tek tek dükkanlarını dolaştı. Dedi ki dükkan alın, dükkan alın, dükkan alın. Şimdi 77 tane dükkan, 77-80 tane. İş burada. İlk yapılan işin yanlışı doğrusu burada. Bu 112 tane dükkan, 77 tane Düzce esnaf aldı diyorlar. Kimler aldı bu dükkanları? Bu dükkanları kimler aldı? Kimler? Oradaki fotoğraf ortaya çıktığı zaman şu anda kiraya veriyorlar. 1750 liraya alınan dükkan 7,5 liraya şeye çıkmış, ilana çıkmış, satıyorlar. Satan da var. Kimler aldı bunu? Biz yanlış bir iş yanlış başladığı zaman doğru sonuç çıkmaz. İki tane konunun özetini verelim. AK Parti Düzce İl binasının kongresini Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı gördü mü bilmiyoruz. Ama görse bunun hesabı sorulur mu? O parti işi bir mesele. Ancak gerçekten bu AK Parti'ye gönül veren adamlar, oy veren insanlar o tablodan çok muzdarip, çok rahatsızlar. Cumhurbaşkanı'na iletilmesini istiyorlar. İletilir mi onu bilmiyoruz. İkinci boyuta geldiğimizde Düzce'ki sanayisindeki esnafın hakkını hak ettiği gibi vererek Beytülmal'a da zarar vermeden bu meseleyi çözmek lazım. İşin özü bu. İşin özü bu. Esnafın her zaman yanındayız ama kamunun da yanındayız. Fakat esnafla belediye arasındaki iş takipçileri var, iş takipçileri, ithal yöneticiler var. Bu yöneticiler aradan çıksın. Bu işe ehil olan insanlarla beraber bu mesele çözülecek diye düşünüyorum. Allah kolaylık versin. Özellikle bu kış günündeki bu Düzce'deki esnaf arkadaşlara. Efendim seneye 2025 yılında çarşamba günü buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.